Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz tarih bilimine giriş. Bugün tarih nedir? Tarih bilimi nedir? Tarihçi kimdir? Tarihi olay nedir? Tarihi olgu nedir? Tarihi olayların özellikleri nelerdir? Başlıklarını ele alacağız. Önce tarih nedirle başlayalım. Ekranda gördüğünüz üzere bir zaman ırmağımız var. Zaman dünyanın oluşumuyla başlar, akar, akar, akar ve günümüze kadar gelir. İşte dünyanın oluşumundan günümüze kadar geçen bu zamana biz geçmiş yani tarih diyoruz. Peki biz bu zaman ırmağındaki bütün olayları ve bütün gelişmeleri biliyor muyuz? Hayır. Zaman ve tarih birçok bilinmeyeniyle karşımızda. Örneğin Göbekli Tepe'yi kimler inşa etti? Ya da Mısırlılar piramitleri inşa ederken sahip oldukları bilgi ve birikimi nasıl kazandı? Ya da Başkan Kennedy'yi kim öldürdü? Tarihe dair bilinmeyenleri ortaya çıkarmaya çalışan bilime ise biz tarih bilimi diyoruz. Daha genel bir ifadeyle tanımlarsak, tarih bilimi geçmişte yaşamış insan topluluklarının birbirleriyle olan ilişkilerini, ekonomik, sosyal, kültürel yapılarını, dinlerini, savaşlarını, barışlarını, belki de aşklarını yer ve zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içinde belgelere dayanarak objektif bir şekilde inceleyen beşeri ve sosyal bir bilimdir. Tarihin tanımına dikkat edersek 5 temel özellik karşımıza çıkar. Bunlardan ilki, tarih bilimi geçmişi araştırırken mutlaka olayların yerini ve zamanını söyler. Bunlardan ikincisi, geçmişi inceleyen tarih bilimi mutlaka olayların nedenlerini ve sonuçlarını ortaya koyar. Ve bütün bunları yaparken üçüncüsü, belgelerle, kanıtlarla ifade ettiklerini, ortaya koyduklarını ispat eder ve geçmişi tarafsız yani objektif bir bakış açısıyla değerlendirir. Ve beşinci olarak da beşeri ve sosyal bir bilimdir. Yani tarih sadece insan ve insan topluluklarıyla ilgilenir. Geçmişte olmasına rağmen dinozorların yaşamıyla ya da dünyanın nasıl oluştuğuyla ilgilenmez. Çünkü dinozorlar yaşarken ya da dünya oluşurken insan yoktur. Tarihin geçmişte bir konuyu incelemesi için mutlaka insana dokunması lazım. İnsana dokunuyorsa inceler, insana dokunmuyorsa incelemez. Başka bir örnekle açıklarsak eğer, depremlerin nasıl oluştuğu tarih biliminin inceleme alanına girmez. Ama 1509 Büyük İstanbul depremi tarih biliminin inceleme alanına girer. Çünkü bu depremde insanlar büyük zarar görmüştür.
Tarih bilimiyle uğraşan insanlara ise tarihçi denir. Bir diğer başlığımız tarihi olay ve olgu nedir? Olay, belirli yeri ve zamanı olan, gözle görebildiğimiz, tanık olabildiğimiz, somut, yani elimizde fotoğraf kameramız olsa fotoğrafını çekebileceğimiz, video kaydedebileceğimiz, sosyal medyada paylaşabileceğimiz somut gelişmelere olay denir. Örnek, iki arabanın birbirine çarpması bir olaydır. Ahmet ile Mehmet'in kavga etmesi bir olaydır. Bir binanın yıkılması bir olaydır. Tarihi olay nedir? Eğer bu olaylar geçmişte gerçekleşmişse buna tarihi olay denir. Örnek İstanbul'un fethi. Örnek Çanakkale Savaşı. Örnek Mondros Ateşkes Anlaşması'nın imzalanması. Örnek yeni Türk harflerinin kabulü. Bunların hepsi belirli bir yeri, belirli bir zamanı olan, o dönemde yaşamış olsaydınız eğer, gözünüzle görebileceğiniz, tanık olabileceğiniz, fotoğrafını çekebileceğiniz somut gelişmelerdir. Peki olgu nedir öyleyse? Olgu olayların sonuçlarına bağlı olarak ortaya çıkan, genellikle uzun zaman içinde olan, belirli bir sürece dayalı olarak ortaya çıkan, gözle göremediğimiz, tanık olamadığımız soyut gelişmelerdir. Örnek, Bedir, Uhud, Hendek savaşlarının neticesinde İslamiyet'in yayılması. İslam'ın yayılmasını gözünüzle görebilir misiniz? İslam'ın yayılmasının fotoğrafını çekebilir misiniz? Ya da Anadolu'nun Türkleşmesi ya da Osmanlı Devleti'nin kaybettiği savaşlar ve imzaladığı anlaşmalar neticesinde dağılması, yıkılması. Osmanlı'nın yıkılmasının sesini kulağınızla duyabilir misiniz? Tanık olabilir misiniz? Ya da Tanzimat, Islahat Fermanı, Meşrutiyet'in ilanı neticesinde Osmanlı Devleti'nin demokratikleşmesi. Bunların hepsi belirli bir sürecin sonunda gerçekleşen, sürece dayalı olarak ortaya çıkan soyut gelişmelerdir. Ve biz bu gelişmeleri tarihi olgu olarak isimlendiririz. Bir diğer başlığımız tarihi olayların özellikleri nelerdir? 1. Bir kere her tarihi olay belirli bir yer ve zamanda gerçekleşir. Mutlaka her olayın bir yeri ve bir de zamanı vardır. 2. Tarihi olaylar birbirinden bağımsız değildir. Bütün tarihi olaylar bir zincir gibi neden sonuç ilişkisiyle birbirine bağlıdır. Yani her tarihi olayın sonunda mutlaka başka bir olay olur. O olayın sonunda başka bir olay olur. Yani tarihteki iki olayın arasında neden sonuç ilişkisi vardır. Biri diğerinin nedeni, öbürü diğerinin sonucudur. Bir örnekle izah edersek eğer.
Geçmişte Hun Türkleri Orta Asya'da yaşarken Çin baskısıyla karşılaşmışlardır. Çin baskısı neticesinde Hunlar batıya doğru göç etmiş, barbar kavimleri Avrupa'ya doğru sürmüş ve kavimler göçüne neden olmuşlardır. Kavimler göçünün neticesinde de Roma İmparatorluğu ikiye bölünmüştür. Şimdi burada yer alan 4 tane olay birbirine neden sonuç ilişkisiyle bağlıdır. Çinliler Hunlara baskı yaptı, Hunlar göç etti, kavimler göçü oldu ve Roma İmparatorluğu ikiye bölündü. Her olayın sonucunda başka bir olay oldu. Ve bütün olaylar birbirine neden sonuç ilişkisiyle bağlandı. Bu aslında şunun göstergesidir. Tarihin bir bütün olduğunun, tarihin sürekli olduğunun, tarihin dinamik olduğunun, yani hareket ettiğinin, sabit durmadığının göstergesidir. Başka bir örnekle izah edersek eğer, zaman makinesi olsa, zaman makinesine binseniz ve Çinlerin baskı yaptığı döneme gitseniz ve Çinlere deseniz ki ne oluyor burada, dağılın bakayım deseniz, Çinliler de sizden korksa tırsa ve Hunlara baskı yapmaktan vazgeçse ne olur? Hunlar batıya doğru göç etmez. Hunlar batıya doğru göç etmezse ne olur? Kavimler göçü olmaz. Kavimler göç olmazsa ne olur? Roma İmparatorluğu ikiye bölünmez. Bütün tarihi değiştirdiniz. Yani tarih bir bütündür. Bir halkayı değiştirirseniz bütün tarih değişir. Ve her olan bir olay mutlaka başka bir olayı doğurur. Yani tarih bütündür, süreklidir, dinamiktir. Tarihi olayların bir diğer özelliği ise şudur. Tarihi olayların tekrarı mümkün değildir. Bir olay geçmişte yaşanır, olur ve biter. Aynı olayın bir daha tekrarlanması mümkün değildir. Tarih tekerrürden ibaret dediğini duyar gibiyim. Evet, böyle bir söz vardır. Ama bu sözden kasıt aynı olayın bir daha bir daha bir daha tekrarlanması değildir. Birbirine benzer olayların tekrarlanmasıdır. Yani İstanbul'un fethinin birebir aynısının bir daha gerçekleşmesi mümkün değildir. Bunun için Fatih Sultan Mehmet'in mezarından kalkıp gelmesi gerekir. Bu yönüyle tarih bilimi fizik, kimya ve biyoloji gibi diğer bilimlerden ayrılır. Çünkü fizik, kimya ve biyoloji gibi diğer bilimlerde olayların tekrarı mümkündür. Örneğin fizikte yüksekten bırakılan bir cisim düşer. Yerçekimi kanunu. Kalem her bırakıldığında düşer. Her bırakıldığında düşer. Ya da kimyada suya atılan bir kesme şeker çözülür. Kesme şeker her suya atıldığında yine çözülür. Yani fizik, kimya, biyoloji gibi olaylarda olayların tekrarı mümkündür. Ama tarihte olayların tekrarı mümkün değildir.
Bu durum tarih bilimiyle fizik, kimya ve biyoloji gibi diğer bilimlerin yöntem olarak birbirinden ayrılmasına neden olmuştur. Olayların tekrarının mümkün olduğu fizik, kimya ve biyoloji gibi bilimler deney ve gözlem yöntemi kullanırken tarih bilimi deney ve gözlem yöntemini kullanamaz. Bir tarihçi tarihi bir olayı tekrar ettirip üzerinde deney ya da gözlem yapamaz. Tarihi olayların bir diğer özelliği ise bir olayın tarihi olay olarak değerlendirilebilmesi için üzerinden belirli bir süre, ortalama bir insan ömrü, yani 50 ila 70 yıl geçmesi gerekir. Bu sürenin geçmesinin beklenmesinin nedeni olayların soğuması, olaya taraf olanların bu hayattan göçüp gitmesi, olayla ilgili davaların sonuçlanması, yani olayların daha objektif, daha tarafsız bir şekilde değerlendirilebilmesini sağlamaktır. Birçok ülke arşivlerini olayın üzerinden 50 ya da 70 yıl geçtikten sonra açarlar. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz sona erdi. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşça kalın.